Yani Allah Celle Celaluhu ey kullarım hepiniz sebbihisme rabbikel a'la. Yüce Rabbinin ismini tesbih edin. Nasıl tesbih edeceğiz? Subhanallah gibi. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu Allahu ekber gibi. Hani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hadisinde Ahabbu kelamin ilallahi teala erba'un. Allah'ın sevdiği dört tane kelam vardır. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu Allahu ekber. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim gibi. Salavat gibi, istiğfar gibi. Onun için Allah burada Celle Celaluhu Sebbihisme rabbikel a'la. Yüce Rabbinin ismini tesbih edin. Biz de inşallah bol bol tesbih edelim. Yani biz dilimizi tesbihlerle meşgul edersek inşallah gıybet yapmayız, dedikodu yapmayız. Yani bu iş böyledir. İnsan kendini iyi şeylerle meşgul etmesi lazım. Kendini iyi şeylerle meşgul etmezsen kötü şeylerle meşgul olacak maazallah. Sebbih isme rabbikel a'la, Yüce Rabbinin ismini tesbih et diyor Allah Celle Celaluhu. Mesela namazda değil, özellikle Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu tür ayetlere dayanaraktan secdeye tesbihat koymuş. Nedir? Sübhane Rabbiyel a'la. Sübhane Rabbiyel a'la. Ama çok kişi de Sübhane Rabbiyel ala diyor. Sübhane Rabbiyel ala. Ala değildir, a'ladır. Ala ayrı bir manadır, a'la ayrı bir manadır. Yani ala, ala ne demek? Üstünde demek. Mesela el hatabu alel ma'i. Tahta su üstündedir. Yani orada ala ile kullanır o. Yani a'la yüce demek, ala üstünde demek. Onun için biz de tesbihatlarımızda secdede, özellikle secdede Sübhane Rabbiyel a'la. Sübhane Rabbiye. Özellikle Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam ya-i mütekellim koymuş oraya. Ya-i mütekellim ne demek? Benim Rabbim. Benim Rabbim, benim. Sübhane Rabbiyel a'la. En yüce benim Rabbim, bütün noksan sıfatlardan yüce Rabbim, bütün noksan sıfatlardan münezzehtir manasında. İnşallah bunları eğer ki güzel bir şekilde, doğru bir şekilde çıkartırsak inşallah secdenin lezzetini alırız. Sebbih isme rabbikel a'la, Yüce Rabbinin ismini tesbih et diyor Allah Celle Celaluhu. Mesela rukuda insan ne der? Sübhane Rabbiyel azim. Özellikle secdede o ala ile a'la'yı çok karıştıran var. Yani o a'ladır. Onu bir hemze koyacağız. A'la yüce demek. İnşallah ona dikkat edeceğiz. Ellezî, o Rab ki, o Allah ki halaka, her şeyi yaratan, fesevvâ, her şeyi düzene koyan.
Her şeyi yaratan, ellezî o Rab ki, o Allah ki halaka her şeyi yaratan, fesevva ve her şeyi düzene koyandır. Değil mi? Mesela semavata baktığımızda düzen nasıl, ahenk. Bir delik semavatta göremezsin. Her şey yerli yerinde, yıldızlar yerinde, ay yerinde, güneş yerinde, yere baktığımızda yani her şey yerli yerinde. İşte fesevva, her şeyi düzene koyan. Mesela insana baktığımızda insan nasıl böyle tam Allah Celle Celaluhu tam böyle düzene koymuş. Ya gözlerimiz tepede olsaydı, ya kulaklar başka yerde olsaydı, ya ağzımız arka tarafta olsaydı, ya kollarımız biri önde biri arkada olsaydı, ya ayaklarımız böyle tepemizde olsaydı. İşte fesevva, her şeyi yaratan o Allah Celle Celaluhu ve her şeyi çok bir şekilde düzene koyan. İşte kula düşen nedir? Kula düşen de ya Rabbi sen beni böyle düzene koymuşsun, ben de sana düzgün kul olacağım. Sahtekar Müslüman olmayacağım. Sen beni böyle düzene koymuşsun, bana bu kadar nimet bahşetmişsin, ben de sana düzgün bir Müslüman olacağım, düzgün bir kul olacağım. İnşallah öyle diyeceğiz, öyle olacağız. Onun için ellezî o Allah ki Celle Celaluhu halaka her şeyi yaratan, yoktan var eden, fesevva ve düzene koyan. Her şeyi düzene koyan Allah Celle Celaluhu. Allah Celle Celaluhu anlamayı nasip etsin. Zaten insan güzel bakarsa her yerde Allah'ın kudretini görür. Çok uzağa gitmeye gerek yoksa da bir kendine bak, bir nefsine bak, bir yüzüne bak, bir eline bak, bir kendine bak, Allah'ı bulacaksın. Allah'ın kudretini, azametini bulacaksın. Ama kalbin güzel değilse vallahi nereye gitsen de ibret alamaz insan. Allah muhafaza etsin. Allah ibret alanlardan kılsın bizi. Allah öyle diyor değil mi? اَوَلَا يَذْكُرُ الْاِنْسَانُ. İnsan hiç düşünmüyor mu? اَنَّا خَلَقْنَاهُ مِنْ قَبْلُ وَلَمْ يَكُ شَيْئًا. O daha önce hiçbir şeyken biz onu yoktan var ettik. Bunu düşünmüyor mu? Yani demek ki biz böyle düşüneceğiz. Ben önce yoktum. Yoktum. Yoktuk. Allah bizi yoktan var etti. O zaman ne oluyor bize Allah'a kul olmayalım? Biz yoktuk daha önce. اَوَلَا يَرَى الْاِنْسَانُ. İnsan görmüyor mu? اَنَّا خَلَقْنَاهُ مِنْ نُطْفَةٍ فَاِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُب۪ينٌ. Biz onu bir nutfeden, bir sudan yarattık. فَاِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُب۪ينٌ. Yani iday fücaiye. Bir de bakmış ki apacık bir düşman kesilmiş diyor Allah.
İnsan dönmesi lazım Allah'a. Başka yol yok. Başka yol yok. Vallahi ya dönecek ya dönecek ya perişan olacak. Onun için ellezî o Rab ki halaka her şeyi yaratan, fesevvâ ve her şeyi düzene koyan. Vellezî o Rab ki kaddara feheda her şeyi takdir eden, feheda ve yol gösteren. O Rabbi işte tesbih edin inşallah biz de bu tesbihatları unutmayalım. Yani şöyle eve gittiğimizde televizyon izleyeceğimize, o pis dizileri izleyeceğimize, ondan sonra şey izleyeceğimize alalım tesbihi, çocuklarımıza da öyle söyleyelim. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber. Böyle gözünü kapat, böyle içtenlikle. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahel azim. Çünkü Allah'ın Resulü dedi kelimetani hafifetani alel lisan ve thakilani fil mizan ve habibetani inde'r rahman. İki kelime vardır. Dile çok hafif, mizanda çok ağır. Rahman'ın sevdiği iki kelime nedir? Subhanallahi ve bihamdihi bir, iki Subhanallahel azim. Allah Celle Celaluhu öyle olmayı nasip etsin. Ellezî o Allah ki ahracel mer'a, ahraca çıkartandır. Mer'a otlakları, nebatatı çıkartandır. Fecealehu gusâen ahva. Sonra o otlaklar, o nebatat çıktıktan sonra fecealehu gusâen çerçöp haline getirir. Ahva yani kapkara çerçöp haline getirir. Sonra yok olup gider o şeyler, otlar. Senukri'uke felâ tensa. Ey Peygamberim biz sana bu Kur'an'ı okuyacağız. Sen unutmayacaksın. İlla maşaallah. Allah'ın diledikleri hariç olmak üzere biz sana bu Kur'an'ı okuyacağız. Sen unutmayacağız. İnnehu o Allah ya'lemu cehra ve ma yakhfa. Ya'lemu bilir cehra açık olanı da ve ma yakhfa gizli olanı da bilir. O Allah açık olanı da bilir, gizli olanı da bilir. Yani devamlı Allah Celle Celaluhu devamlı gözetiyor. Devamlı kulunu gözetiyor. İnne rabbeke lebil mirsad diyor Allah. Rabbin devamlı gözeticidir. Yani Allah devamlı kulu gözetiyor. Kul nerede? Kul kendine gel kul. Kendine gel kul, Allah sana bakıyor. İnne rabbeke lebil mirsad. Rabbin devamlı gözeticidir. Ve Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam başka hadisi dedi ki Allah Celle Celaluhu Kulun namazda kulu dinlediği gibi hiçbir şey dinlemiyor. Allah namazda kulunu dinlediği gibi hiçbir şey dinlemiyor. Allah pür dikkat dinliyor kulunu namazda. Ama kul eğer yanlış okursa ne kadar ayıptır ya. Değil mi? Eğer Fatiha yanlış okursa, tahiyyatı yanlış okursa, düzgün bir namaz kılmıyorsa ne kadar ayıp etmiştir. Allah muhafaza etsin. Ya Rabbi muhafaza et ya Rabbi. Onun için Allah Celle devam ediyor. Fezekkir, öğüt ver. İn nefa'ati zikra. Eğer öğüt fayda verirse sen öğüt ver. Başka ayet kelimede ve zekkir fe inne zikra tenfe'ul mu'minin. Ey peygamberim öğüt ver çünkü öğüt müminlere fayda verir. Yani mümin yeter ki güzel dinlesin, yeter ki iyi dinlesin, yeter ki kendine bir ders almaya çalışsın, o öğüt fayda verir. Ve zekkir, öğüt ver ey peygamberim, fe inne zikra tenfe'ul mu'minin. Öğüt vermek müminlere fayda verir. Ve yetecennebuhel aşka diyor Allah. Ve yetecennebuhel aşka. Mümin öğütten fayda verir. Peki öğütten kim kaçar? Ve yetecennebuhel aşka. Şakiler öğüt almaktan kaçınır. Şaki, Allah'tan uzak olan öğüt almaktan kaçınır. Dinlemez. Dinlemeyi istemez. İşte şakidir, Allah muhafaza etsin. Ellezî, o şaki ki yasla nârel kübra. O büyük ateşe girecektir. O şaki büyük ateşe girecektir. Thümme sonra la yemutu fiha ve la yahya. Sonra la yemutu, o şaki var ya şaki, o kafir var ya kafir diyor Allah. Thümme sonra la yemutu fiha. O ateşin içinde ne ölecek ve la yahya, ne de normal bir hayat sürecek, azaplı bir hayat sürecek. Yani demek ki kafir için la yemutu fiha, cehennemde ölüm yoktur. Cennette de ölüm yoktur. Kafir sonsuz yanacak. Sonsuz. Değil mi? Hatta Furkan suresinde Allah şöyle diyor. Ve izâ râthum min mekânin ba'idin, o cehennem o kafirleri uzaktan gördüğünde semi'u leha tagayyuzen ve zefîrâ. O kafirler cehennemin uğultusunu ve hışmını işitirler. Yani cehennem kafirleri gördüğünde, kafirler de cehennemi gördüğünde o kafirler cehennemin uğultusunu ve hışmını işitirler. Cehennem kafire karşı çok böyle kızgındır. Değil mi? Başka kelimede tekadu temeyyezu minel gayz. Neredeyse cehennem kafire karşı çatlayacak öfkesinden. Allah muhafaza etsin. İşte Allah orada da öyle diyor.
Furkan suresinde onlar cehennem onları uzaktan gördüklerinde semi'u leha tagayyuzen ve zefira, onlar cehennemin uğultusunu ve hışmını işitirler. Ve izâ ne zaman ki ulku atıldıklarında minha o cehenneme mekanen dayyikan, cehennemin daracık bir kenarına atıldıklarında o kafirler bir de mukarranine bağlı bir şekilde. Demek ki biz bu ayette anlıyoruz kafir böyle istediği gibi cehennemde dahi elini sallayamaz. Yok sallamak artık bitti. Bağlı. Mukarranine bağlı. Hatta başka ayet kerimede değil mi? Allah öyle diyor. İnne a'tadna lil kafirine selasila ve aglaqan ve sa'ira. Biz kafirler için zincirler, demir halkaları bir de sa'ir hazırlamışız. Kafir de zannediyor ki bu dünyada gelmiş keyif edecek, yanında kalacak. Vallahi kalmayacak. Kalmayacak asla. İşte Allah diyor ki onlar oraya atıldıklarında bağlı bir şekilde cehennemin daracık bir kenara atıldıklarında da'av hunalike thubura. Hemen orada diyorlar ya Rabbi bizi yok et. Ya Rabbi bizi yok et, yok olalım. Öldür bizi. Allah da cevap veriyor. La ted'ul yevme thuburan vahida. Bugün bir sefer yok olmayı istemeyin. Ved'u thuburan kethira. Çok çok isteyin. Ölüm yok artık. Ölüm bitti. Artık kafirler İslam'ın dışında kim kalırsa ebedi sonsuz o cehennemde yanacaktır. La yemutu fiha ve la yahya diyor Allah. Onlar orada ne ölecekler ne normal bir hayat yaşayacaklar. Onun için Allah'a dönmek lazım. Vallahi yoksa perişan oluruz. Biz boşuna dünyaya gelmedik. Başı boş değiliz. İnsan başı boş değildir. Eyahsebul insanu en yutrake suda diyor Allah. İnsan başı boş olduğunu mu zannediyor? Başı boş değildir insan. Allah'a dönmesi lazım. Yoksa perişan olacak. Kabre girdiğinde kim gelecek Allah için? Kim gelecek? Ne gelecek? Onun için düzgün bir Müslüman, iyi bir Müslüman, Allah ve Resulüne aşık bir Müslüman olmamız lazım. Yoksa insan sıkıntı yaşar artık sonsuz, Allah muhafaza etsin. Allah da burada Celle Celaluhu diyor ki la yemutu fiha ve la yahya. Onlar orada ne ölecekler ne normal bir hayat yaşayacaklar. Yani azaplı bir hayat yaşayacaklar o şakiler.
Kad eflaha men tezekka. Kad muhakkak, kad tahkik. Muhakkak ki eflaha, felah bulmuştur, kurtulmuştur. Men, meni mevsule, her kim olursa olsun, tezekka, kendini böyle temize arındıran, yani nefsini kötülüklerden arındıran, böyle kalbinde kötülük olmayan, kendini arındıran kişi felah bulmuştur. İyi Müslüman felah bulmuştur. İyi Müslüman felah bulmuştur. Kad eflaha men tezekka, kendini arındıran kötülüklerden, nefisten, şeytandan arındıran, Allah ve Resul'e tabi olan felah bulmuştur. Ve zekara isme rabbihi fesalla. O felah bulan kişi ki ve zekara isme rabbihi, Rabbinin ismini tesbih eder, fesalla ve namaz kılar. Rabbinin ismini tesbih eder ve namaz kılar. Yani demek ki insan kalbini, dilini, zihnini, beynini temiz temiz tutmasa felah bulmamıştır. Mesela belki insan var, kalbine baktığında kalbinde riya var, haset var, ucup var, kibir var, buğz var, nefret var, ırkçılık var, şu var, bu var. Allah'ın rahmeti nereye girecek? Vallahi girmez Allah'ın rahmeti bu kalbe. Allah'ın rahmeti temiz yere girecek. Bu kalp hiç ibret alır mı artık? Onun için temizlenmemiz lazım. Kalbimizi kötü şeylerden, kötü düşüncelerden temizlememiz lazım, temizlememiz lazım. O işte o ve zekara isme rabbihi fesalla ve o namaz kıla, o felah bulan kişi ki Rabbinin ismini tesbih eder, fesalla ve namazını dosdoğru kılar, beş vakit namazını kılar. Bel tu'thirûnel hayâted dünya. Allah bizi biliyor, bize anlatıyor. Bel bilakis tu'thirûnel hayâted dünya. Yok yok, Allah diyor ki siz dünya hayatını tercih ediyorsunuz. Siz dünyayı tercih ediyorsunuz. Vel ahiretu hayru ve abqa. Ahiret daha hayırlıdır, daha bakidir Müslüman. Allah diyor ki siz dünyayı tercih ediyorsunuz. Yani ayet kelimelerde çok görüyoruz. Ve ma hayatud dünya fil ahire illel meta' diyor Allah. Dünya hayatı ahirete karşılık bir eşya gibidir. Ve ma hayatud dünya fil ahirete illa qalil. Az bir yararlanmadır. Az bir şeydir. Hatta Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam dedi ki bir insan kocaman bir okyanusun yanına gider, şehadet parmağını okyanusa daldırır, çıkartır. O şehadet parmağında ne kadar su varsa o dünyadır, o okyanus da ahirettir.
Ama bazı insanlar görüyoruz öyle bir sarılmışlar. Hep böyle görüyorlar, ölüler gidiyor, vefat olanlar gidiyor ama hiç ibret almıyor. Hiç demiyor ya ben de bir gün öleceğim. Vallahi bir baktın Azrail geldi. Bir baktın geldi, artık geldiğinde de dönüş olmayacak. Adam diyecek ki ya Rabbi ne olur beni geri dönder. Allah yok diyor. Değil mi? Allah Münafıkun suresinde öyle anlatır bize. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la tulhikum emvalukum ve la evladukum an zikrillah. Sizin mallarınız, sizin evlatlarınız sizi Allah'ı anmaktan alıkoymasın. Ve men yef'al zâlike feulâike humul khâsirûn. Kim böyle yaparsa o husrana düşenlerin ta kendisini, buraya girmeyeceğiz. O ayrı bir dava. Ondan sonra girsek gideriz. Maksat şu ayet. Allah diyor ki ve enfikû mimma razaknâkum, size verdiğimiz rızıktan infak edin. Min qabli en ye'ti ahadukumul mevtu, sizden herhangi birinize ölüm gelmeden önce Allah yolunda infak edin. Sonra feyekule, adam der ki, feyekule, adam ölüm geldi, Azrail geldi, gördü Azrail'i, feyekule, adam der ki feyekule Rabbi levla akharteni ila ecelin karib. Ya Rabbi ne olur az bir mühlet ver bana ya Rabbi. Az bir mühlet ver bana ya Rabbi. Ne yapacağım? Feasaddaka, sadaka vereceğim. Ve ekun mines salihin. Ben salihlerden olacağım, salih amel işleyeceğim. Ne olur az mühlet? Allah yok diyor, mühlet bitti. Geri gelmeyecek. Onun için Müslüman dikkatli olması lazım. Sonsuz bir hayat, sonsuz bir hayat var önümüzde. Ahiret hayatı. Ölüm var, ölüm. Ölüm var, ölüm.